Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların hangi bölgede hangi işarete sahip olduklarını ve sıralamasının nasıl yapılacağını size aktarmaya çalışacağım. Ee, belki birçoğunuz bilir, ee, birim çember üzerindeki e, trigonometrik fonksiyonları sıralarken bir tekerleme söylüyoruz. Bu tekerleme ise şöyle kodlarsam: bütün sınıf kara tahtada coşar. Neymiş? Bütün sınıf kara tahtada coşar. Evet arkadaşlar. Bunlar ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bilindiği üzere sıfır derecelik bir açı kurarsam burası sıfır dereceye gösteriyor. Eğer açımız doksan derece pozitif yönde dönerse tam burası doksan dereceyi, bir sonraki açı yüz seksen derecelik dönüşü, bir sonrası iki yüz yetmiş derece ve bir sonrası üç yüz altmış derece diyebilirim. Şimdi bütünden kastımız şudur arkadaşlar. Bütün dediğimiz bütün trigonometrik fonksiyonlar birinci bölgede pozitiftir anlamı taşır. Yani sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant buralarda pozitiftir. İkinci bölgeye geçtiğimde sınıf anlamı şudur. Sinüs yalnızca bu bölgede pozitiftir arkadaşlar. Diğerleri negatif işaretlidir. Yani kosinüs, tanjant, kotanjant ikinci bölgede negatiftir anlamı taşır. Evet, üçüncü bölgeye geçtiğimde kara tahtanın kodlaması ise cotanjant fonksiyonu ve tanjant fonksiyonu üçüncü bölgede pozitif iken diğerleri yani sinüs ve kosinüs fonksiyonu bu bölgede negatiftir. Dördüncü bölgeye baktığımızda coşar demeye çalıştığımız şey ise kosinüs fonksiyonu arkadaşlar dördüncü bölgede pozitif sayı iken diğer e, fonksiyonlar yani sinüs, tanjant, kotanjant fonksiyonları dördüncü bölgede negatiftir anlamı taşıyor. Yani biz bu kodlamayı yaptığımızda hangi fonksiyon hangi bölgede pozitif ise onları kodlamış oluyoruz arkadaşlar. Umarım burası unutulmaz. Hemen ardından sizinle birer de sıralama yapmak istiyorum ben. Sıralama konusunda nasıl bir şey izleyeceğiz, nasıl, neye dikkat etmemiz gerekiyor, bunlara bakalım. Dilerseniz ben burada iki adet açı belirtiyorum. Yalnız burada dar açılar üzerinden bir sıralama yapmamız gerekiyor. Mesela şöyle bakalım. E, neden dar açı diyorum? Mesela geniş açı olsa, böyle ikinci bölgede, üçüncü ya da dördüncü bölgede bir açımız olsa artık trigonometrik fonksiyonların işaretleri de çok önemli olacak. Şimdi ben burada ilk etapta bir A açısı belirliyorum. Bu A açısından daha büyük olan bir de B açısı belirtiyorum. Tekrar söyleyeyim, bu açılar sıfır ile doksan derecenin arasındadır arkadaşlar.
Şimdi A'ya ait cosinüs değerine bir bakalım. Evet, A açısının birim çemberi kestiği bu mavi nokta, tanjantı ve kotanjantı kestiği mavi noktaları işaretliyorum ve bunların arasından belli başlı bir sıralama yapmamız gerekiyor. Kırmızıları da koydum nokta olarak. O da B açısının birim çemberi kestiği nokta, tanjant ve cotanjant kestiği noktalar. Şimdi şöyle bir bakalım. Açımız A iken, bunu da yazıyorum kenara. A açısı B'den küçük iken, tabii ki bu dar açıyı unutmuyorum. Bunun kosinüsü, A açısının kosinüsü gördüğünüz noktayı gösteriyor. Yani cosinüs A değeri, biraz daha zoom yapayım şuraya. Evet. B açısının kosinüsü ise gördüğünüz gibi burayı gösteriyor. Dolayısıyla sıralamaya baktığımda cosinüs B'nin daha küçük olduğunu görüyorum. Evet, bunu hemen buraya yazayım. Cosinüs A, cosinüs B'den daha büyüktür arkadaşlar. Bu noktamı bunu yazıyorum. Yani bu ifademi buraya söyledim. Evet, şimdi ikincisine bakalım. Sinüsler nasıl olacak? Mavi noktaya odaklanıyorum. Mavi nokta, yani birim çemberin üzerindeki mavi nokta. Dolayısıyla y eksenine baktığımda ben burada sinüs A'yı buluyorum arkadaşlar. Sinüs A'yı şöyle yazalım. Sinüs A yazdım. Ve diğerinden B açısının sinüsüne bakıyorum. Birim çemberi kestiği noktadan şöyle bir iz düşüm gönderdim. Burada da sinüs B var. Evet, sinüs A ve sinüs B arasındaki ilişki nasıl yazılı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sinüs B daha yukarıda olduğu için sinüs A sinüs B'den daha küçüktür diyorum arkadaşlar. Geldim diğerlerine. Hangi hangi fonksiyonlar? Cotanjant ve tanjant. Dilerseniz önce kotanjanttan başlayalım. A açısının cotanjant ekseni kestiği noktaya bakarsanız şu noktanın, şu pardon şu uzunluğun tamamı oluyor. Ben buraya hemen cotanjant A yazıyorum. Ve cotanjant B'ye bakıyorum. Cotanjant B, B açısının ışınının cotanjant ekseni kestiği şu noktalar arasındaki uzaklık bizim için cotanjant B'dir. Burada neyi fark ediyorum? Burada cotanjant A'nın cotanjant B'den daha küçük olduğunu söylüyor bize. O halde cotanjant A büyüktür cotanjant B'dir arkadaşlar. Şimdi sinüs, pardon, tanjant değerlerine bakalım. A açısının tanjant değeri tanjant ekseni kestiği noktaya geldim. Buranın tanjant değeri şu gördüğünüz çizgi kadardır arkadaşlar. Hemen buraya ben tanjant A yazıyorum. Şimdi ko-, e, tanjant B açısına bakalım. B açısını şöyle gelmiş ve tanjant ekseni tam bu noktada kesmiş. Dikkat ederseniz şu kırmızıyla çizdiğim uzunluğun tamamı tanjant B'ye eşittir. O halde ben ne yazacağım? Yazmam gereken şey tanjant A'nın tanjant B'den küçük olduğu. Dolayısıyla bunları bir özetlersem arkadaşlar. A açısı B açısından küçükken cosinüs ve cotanjant ters orantılı olarak davranıyor gibi düşünebilirim. Yani açı küçükken değerleri büyük oluyor arkadaşlar. Evet, sinüs ve tanjanta baktığımda açı küçükken değeri de küçük oluyorlar. Umarım bu konu anlaşılmıştır bu kısım. Dilerseniz birazcık daha şöyle bakalım. Size e, genelde öğrencilerin çok e, sevdiği hap bilgiler vereceğim arkadaşlar. E, yalnız şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir önceki kısma geleyim. Biz bunları sadece dar açı üzerinden yaptık. Yani bize ileriki sorularda e, herhangi bir sıralama verdiğinde, örneğin A eşittir sinüs, B eşittir cosinüs dediğinde A ve kosinüsün herhangi bir açısı tabii ki. E, bunları verdiğinde biz sıralama yapabilmek için sinüsle kosinüsü birbirine çevirmemiz gerekiyor. Umarım burası anlaşılmıştır ve bu açılar farklı bölgelerde ise, atıyorum ikinci, üçüncü, dördüncü bölgedelerse buna da uygun bir dönüşüm yaparak birbirleriyle kıyaslama yapabileceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla hemen şu hap bilgilerime geçiyorum. Çünkü bu hap bilgiler öğrencilerin çok sevdiği ve kısa işlem yaptıran şeylerdir. Şimdi <clears throat> biraz önceki mantığı hatırlarsınız. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş gibi eksen açılarından bahsetmiştim. Ben buraya arkadaşlar birinci açıortay doğrusunu çiziyorum. Birinci açıortay doğrusu ne demek? Yani şu. Buradan kırk beş derece ve buradan kırk beş derece olarak iki eşit parçaya, hani açıortay olarak bölen doğruya birinci açıortay doğrusu deniyor. Eğimi birdir arkadaşlar. Diğer taraftan çizilen ise ikinci açıortay doğrusu diye geçer matematikte. Fakat buradaki önemli olan kısım şurası. Ben bu doğruyu çizdiğimde yatayla kırk beş derece yapıyor. Yani ben buradaki bir e, açıyı birim çemberin etrafında kırk beş derece döndürmüş oluyorum. Evet, kırk beş derece arkadaşlar. Şimdi bunu tam tersine döndürürsem, bu noktayı döndürürsem, buradaki açının miktarı ise dikkat ederseniz şuradan iki yüz yirmi beş derece yapmakta arkadaşlar. Şimdi ben size hap bilgileri şöyle veriyorum. Bunun hem üst tarafı var, üst tarafı, hem de bunun alt tarafı var. Şurası.
Arkadaşlar bilgi şu. Üst tarafta sinüs x büyüktür cosinüs x'tir. Alt kısımda ise cosinüs x büyüktür sinüs x'tir arkadaşlar. Bunları söyleyeceğiz. Örneğin bize biri dedi ki e, sinüs yüz elli mi büyüktür, cosinüs yüz elli mi? yüz elli nerede yer aldığına bakacağım. yüz elli kırk beş ile iki yüz yirmi beşin arasında yer aldığından dolayı üst tarafta sinüs daha büyüktü. Dolayısıyla sin yüz elli cos yüz elliden daha büyüktür diyeceğim. Ya da şöyle olsun. Sinüs iki yüz altmış mı büyüktür, cosinüs iki yüz altmış mı büyüktür? iki yüz altmış derece iki yüz yirmi beşten sonra geldiği için, yani yeşil bölgede olduğu için burada cosinüs daha büyük olacağından sinüs iki yüz altmış cosinüs iki yüz altmıştan daha küçüktür diyorum arkadaşlar. Umarım bu kısım anlamış, anlaşılmıştır. Bu şekilde bir inceleme yapıyorum. Şimdi bu da bir hap bilgi. Yine birim çember üzerinde. Burası arkadaşlar sıfır derece, kırk beş derece, yani birinci açıortay doğrusu, doksan derece, yüz otuz beş derece, yüz seksen derece, iki yüz yirmi beş derece, iki yüz yetmiş derece, üç yüz on beş derece veya buraya üç yüz altmış derece denilebiliyor. Burada arkadaşlar biz birer tane pizza dilimi oluşturacağız gibi düşünebilirsiniz. Çünkü öğrenciler bunu pizza gibi görüyorlar. Pizza dilimleri gibi. Şöyle bu kısmı taradım pembe renge. Evet, diğer kısmı taradım. Yani bir tane tarıyorum, bir tane beyaz bırakıyorum. Atlıyorum o kısmı. Bunlarla ilgili başka bir yorum daha size yapacağım. Evet, buraya da taradım. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bilgiler olarak şunları veriyorum. Boyalı bölgelerde, boyalı bölgelerde tanjant x büyüktür cotanjant x'tir arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Çünkü çok kolay işlem yaparsınız. Gelelim bir başka bilgiye. Şunu da sorabilirsiniz. Beyaz bölgelerde nasıl ya boyanmamış bölgelerde? Orada tam tersi olacak. Ee, şunu da söyleyeyim o halde. sıfır, üç yüz altmış değil de yani kırk beş, yani zaten eksen açılarında bazıları tanımsız oluyordu ama kırk beş, yüz otuz beş, iki yüz yirmi beş, üç yüz on beş derecelerde tanjantlar, cotanjantlar birbirine eşitlerdir arkadaşlar. Hatta şundan bahsedeyim. kırk beşte birdir, iki yüz yirmi beşte birdir arkadaşlar. Tanjant ve cotanjant değerleri ki tanjant arkadaşlar eğim demektir İngilizce'de.
Dolayısıyla kırk beş derecelik açı yapan bir doğrunun eğimi her zaman birdir. Çünkü dikey uzunluk yatay uzunluğa eşittir. Üzerinden herhangi bir üçgen oluşturursanız. yüz otuz beş ve üç yüz on beşte nedir arkadaşlar? Burada ise eğim eksi bir olduğundan tanjant ve kotanjant değerleri buralarda eksi bir değerlerini alırlar arkadaşlar. İşte bunlar bizim hap bilgi dediğimiz şeylerdir. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Son olarak şundan bahsedeceğim. Böyle şeyler de karşınıza çıkar. Özellikle sinüs kosinüslerin yanına bir de tanjant kotanjantlar gelebilir arkadaşlar. Ben size durumu şöyle açıklayayım. Arkadaşlar sinüs, pardon, tanjant x her zaman için sinüs x'ten daha büyüktür. Ve cotanjant x her zaman cosinüs x'ten daha büyüktür. Tekrar söylüyorum, tan sin'den büyüktür, kot kos'tan büyüktür. Fakat aynı açı değerinde olacak arkadaşlar. Bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Şimdi son bilgimiz şu idi. Tan x sin x'ten büyük olmalı ve cotanjant x cosinüs x'ten büyüktür diyoruz. Şimdi mesela ben şunu söylemeye çalışıyorum. Örneğin tanjant elli mi büyüktür, sinüs elli mi büyüktür? Kesinlikle tanjant elli büyüktür. Çünkü zaten sin, tanjant elli dediğimiz sayı birden büyük bir sayıdır. Sinüs elli ise basit kesir olmak zorundadır. Zaten büyüktür. Ama şöyle diyelim mesela e, tanjant kırk dört mü büyüktür, sinüs kırk dört mü büyüktür? İşte burada tanjantın daha büyük olduğunu söyleyeceğiz kesinlikle. Mesela cotanjant yetmiş mi büyüktür, cosinüs yetmiş mi büyüktür? Cotanjant tabii ki büyüktür. Çünkü açılar aynıdır. Fakat şöyle bir soru olduğunu düşünün. Ben tanjant yirmi yedi mi büyüktür acaba? Yoksa sinüs kırk sekiz mi daha büyüktür? Bunların arasında bir kıyaslama yapmak istiyorsam nasıl yapacağım? Şu an sorunum bu. Arkadaşlar burada yirmi yedi, kırk sekiz işte farklı şeyler de olabilir. Bildiğiniz üçgenleri kullanarak bir sıralama yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi nasıl bir sıralama? Yani oraya benim bildiğim bir değer koyarak o değeri karşılaştırmayla buna bakabiliyorum. Şimdi nasıl bir şey? O da şöyle. Mesela yirmi yedi Değil ama şuna bakabilirim. Mesela otuz dereceyi bilirim, bulabilirim. Çünkü ben otuz altmış doksan dik üçgeninin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi buraya dik üçgenimi koydum. Buraya otuz dereceden bahsediyorum. Evet, otuz derece. Biraz daha yakınlaştırayım dilerseniz. Şöyle otuz dereceye baktım. Arkadaşlar burada şöyle bakalım. Ee, otuz derece otuz altmış doksan üçgeninde hipotenüsümüz iki ise otuzun karşısı bir oluyordu. altmışın karşısı ise kök üç oluyordu arkadaşlar. Şimdi ben buradan size bir tane yirmi yedi derecelik bir şey çıkartmaya çalışacağım. Evet, şimdi şunu yerleştirmeye başlayayım. Bunun rengini de değiştireyim. Şöyle olsun. Ben buradan arkadaşlar bir üç derece kırptım. Yani şöyle üç derece kırparsam ben burayı, e, şu an gözükmedi. Evet. üç derece kırparsam hemen hemen biraz daha aşağıya inecektir. Burası umarım anlaşılmıştır demek istediğim şey. Yani biraz daha aşağıya kaydığı için artık buranın tanjantı daha küçük bir sayı. Yani demek istediğim şey şudur. Tanjant yirmi yedi sayısı kesinlikle tanjant otuzdan daha küçüktür. Dolayısıyla tanjant otuz bir bölü kök üç sayısını gördüğümden dolayı karşı bölü komşudan tanjant yirmi yedi bir bölü kök üçten daha küçük bir sayıdır diyebilirim. Peki sinüs kırk sekiz için ne yapacağım arkadaşlar? Sinüs kırk sekiz için yapmam gereken şey şudur. Bu sefer kırk beş kırk beş doksan üçgenini çizeceğim. Çünkü kırk beş kırk sekize çok yakın bir sayı, kıyaslamasını güzel bir şekilde yapabilirim. Dolayısıyla şöyle bir bakalım. Burada hipo, e, dik kenarlara bir bir dediğimizde hipotenüs kök iki sayısı oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla sin kırk beş demek ne demek? bir bölü kök iki demek. Ve şu bilgiye o zaman bir bakalım. Ben buradaki e, açıyı kırk beşten kırk sekize çıkartırsam eğer, yani şöyle biraz daha üç derece daha üstüne koyarsam ne olur arkadaşlar? Olacak şey belli. Bu hipo, e, üçgenin karşı dik kenarı biraz daha büyümüş olur. Şu kısım biraz daha büyümüş olacaktır arkadaşlar. E, dolayısıyla ben sinüs kırk beş, şöyle diyeyim, sinüs kırk beş dolayısıyla sinüs kırk sekizden daha küçük olacağını söylerim.
Evet, sinüs kırk beşin değerine bakalım. Sin kırk beş arkadaşlar, eski siyah üçgene bakıyorum. Karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök iki yapıyor. Dolayısıyla sinüs kırk sekiz bir bölü kök ikiden daha büyükmüş arkadaşlar. Şimdi şu ikisini birleştirmem gerekiyor. Bir, bir tanesi bir bölü kök üç, bir tanesi bir bölü kök iki. Kıyaslamayı yapabilmek için bunların paydalarının eşit olması lazım. Ben burayı kök iki ile burayı kök üç ile genişletiyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım şimdi. Tanjant yirmi yedi küçüktür kök iki bölü kök altı. Diğeri ise kök üç bölü kök altı küçüktür sinüs kırk sekizdir arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunları sıralarken bakınız şu iki sayıya dikkat edin. Bir tanesi kök iki bölü altı, diğeri kök üç bölü altı. Bu sayılardan en küçüğü kök iki bölü altı ki tanjant bu sayıdan da küçük. Kök üç bölü altı kök ikiden büyük. Demek ki arasına şöyle bir küçüktür koyabilirim. Sonra sinüs kırk sekiz kök üç bölü altı kök altıdan büyük. E, o halde bunları toparlarsak arkadaşlar sinüs kırk sekiz sayısı tanjant yirmi yediden daha büyüktür diyebiliyorum. Umarım anlatmak istediğim şey anlaşılmıştır. Ee, iyi dinlemeler, iyi izlemeler diliyorum. Kendinize iyi bakın.